Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zombilerin IQ'sunu test ediyoruz. Şimdi ben böyle parkurlar veya zeka şeyleri gibi yerler hazırladım. Şimdi ilk olarak burada labirent var. Şimdi ortası yanlış yön, şöyle göstereyim. Sonra sağı da göstereyim şöyle. Sağ tarafta doğru gibi gözüküyor ama şuradan dönünce direkt kalıyor arkadaşlar. Şuradan dönünce burası da yanlış yol çıkıyor. Şimdi diğer yan tarafta yan taraf doğru yol. Şimdi bakalım zombiyi koyalım ve bakalım ne yapacak. Hadi bakalım. Şşt. Bir tane patlatayım bakayım. Burada arkadaşlar ben size şuradan şeyi göstermeyi unuttum. Ay köylü koymamışım buraya. Hı. Hadi be sen de işini. Arkadaşlar bu hiçbir şey yaramıyor. Ben bunu öldüreyim. Bu ölsün. Ya ben neden onunla uğraşıyorum? Hemen bir sabah akşam yapayım. Arkadaşlar. Hemen işi bitirelim. Öl. Kod şey yaramadı mı? Heh. Öldü, tamam. Şimdi şunu hemen gece yapalım da. Tamamdır. De başka bir zombi koyalım. Bakalım. Ana sağ yolu seçiyor. Bakalım. Köylü kaçmış bu arada. Arkadaşlar bir saniye. Şuradan şunu alayım koyayım da geri. Heh. Şimdi şöyle de hemen koyalım. Heh, tamam hadi bakalım. Şimdi. Ya şuradaki köylülere ne işe yarıyor? Ne yapıyorsunuz? Şu köylüleri arkadaşlar 100 tane köylü yaptım. Zombi yaptım ya. Her tarafı görüyorum. Bakalım.
Ya şuraya koyuyorum işte. Bir dakika, şuraya koyacağım. Bakalım. Şimdi görelim. Kıpırdamıyor. Bir tane çekeyim. Heh, arkadaşlar buradan. Heh, arkadaşlar doğruyu seçiyor. Daha demin bu tarafa gitti. Her tarafı neden kırıyorum? Yürüsene. Ya alt taraf şöyle yapacağım bak kardeşim. Şöyle. Böyle döneceğim. Şöyle yapacağım. Etrafı kırdım bak. Sinirden. Ana geliyor. Ana. Beni mi takip ediyorsun? Arkadaşlar bu testi tamam hadi geçti sayıyorum arkadaşlar. İlk de geçemedi ama sonradan geçti. Şimdi diğer testimize gidelim. Şimdi burada da üçü de aynı. İlk olarak bunun üzerinden geçecek. Aha şöyle arkadaşlar. Ay düştüm bir dakika. Ya bir dakika ya. Hı, tamamdır. Alt arkadaşlar şöyle yapacak, geçecek. Böyle içeri geçecek. Diğersi de onun gibi aynı arkadaşlar. İkincisi, üçüncüsü arkadaşlar zor biraz. Ama benim için kolay tabi. Şöyle geçiyor. Şuradan şöyle düşebilirler de köylü geç bakayım. Evet. Şimdi ilk olarak koyuyorum zombiyi. Bunu geçer çok basit. Geçsin onu, hak etmedi ama bunu bakalım. Bunlar basit tabi arkadaşlar. O yüzden çok hemen iyi geçebilir. Bakalım bunu deneyeyim. Bunu yaparsa helal olsun. O az kalmıştı. Kim bir tane daha. Hop hop zombi çık bakayım. Çık. Çık bakayım hile. Hileci.
Uzak dur bakayım zombi. He. Uzak duracaksın. Çık çık bakayım oradan çık. Köylüyü de öldürdüm senin yüzünden. Öl bakayım ya. Ölmüyor da. Hı. Şimdi başka koyayım. Bu hiç kıpırdamıyor. Bir dakika şuraya köylü koyayım şimdi nasıl oldu? Arkadaşlar <coughs> bu direkt düştü. Başka koyuyorum. Köylü orada istiyor musun? Ana zincirli bir tane. Ya nasıl kayıyor be? Arkadaşlar ben bayağı bir şöyle koyayım. Bakayım. İşte. Arkadaşlar şuraya bir tane koyayım da. Bir sürü bir koyayım bakayım. Ya hadi. Bakalım. Hadi şu başaracak gibiydi be. Hop hop hile kullanıyor arkadaşlar. Bakın şuna. Son kez deniyorum arkadaşlar. Bu da olmazsa yani. Ya şu zombilerden bıktım. Evet. Köylüyü kurtarmaya çalışıyorum. Köylü ne olur öl. Ay köylüyü öldüm. Arkadaşlar son kez deniyorum arkadaşlar. Bu da olmazsa hadi bakalım. Yok. Bu testi geçemediler. Şunları geçtiler de bunu geçemediler. Sıradaki teste gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki tek test zor. Hem de bayağı zor. Şimdi şuraya zombiyi koyacağım arkadaşlar. Buraya zombiyi koyacağım. Buradan ay kaydım. Buradan arkadaşlar. Buradan arkadaşlar. Bir dakika ya. Çitsem çıkar mısın? Şuraya canlarına cam koyayım. Hı. Arkadaşlar şimdi buradan böyle gidecek. Gidecek, gidecek. Buradan dönecek arkadaşlar. Buradan böyle dönecek. Şimdi buradan şunu şöyle yapalım da buradan da geçecek arkadaşlar. Buradan seçerse bayağı zor gidecek. Ama buradan gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve diğer Arkadaşlar diğer tarafı da göstereyim. Buradan bir dakika sondan şöyle bir dakika arkadaşlar. Bir iksir içeyim de. Heh. Şimdi diğer tarafta arkadaşlar yine şuraya bir cam koyabilir miyim ya? Heh. Arkadaşlar buradan yine aynı şekilde böyle gidecek. Böyle gidecek arkadaşlar. Buradan dönüp bu çimenlere basıp arkadaşlar buradan değil de bu taraftan geçecek ve köylüyü alacak arkadaşlar. Buraya ilk de ben lav koyacaktım ama sonra arkadaşlar çitler yanar diye, büyük bir yangın olur diye şuradan hadi deniyorum. Oo arkadaşlar iyi gidiyor. Oha, düşmezse helal olsun zombi. Oha arkadaşlar, oha. Oha. Oha arkadaşlar. Oha geçti. Arkadaşlar geçti. Bir tane de ona yakın koyacağım arkadaşlar. Geçebilsin diye bak. Buradan geçebilecek mi diye arkadaşlar. Buradan da geçiyorlarsa ben hiçbir şey yapamamışım o zaman. Çok basit yapmışım. Bu düştü. Oha, hile kullandı. Arkadaşlar hile kullanıyor ama ölecek bence. Ölmezse yani yok. Hile kullandı. Hile kullandı. Git. Kal orada. Seni orada öldüreceğim. Hileci. Hileci, hileci, hileci. Ana, oha demir kılıcı var. Bunlar da oluyor zaten. Şimdi sıradaki testimize geçelim arkadaşlar. Sıradaki test. Şimdi arkadaşlar sıradaki test şöyle göstereyim. Yine ilk olarak zombiyi buraya koyacağım. Ve bu yollardan bir tanesini seçecek. Burada dikenlerden böyle geçerek şöyle göstereyim. Aa, bakın arkadaşlar. Öyle böyle geçerek deneyecek. Arkadaşlar ikincisi de buraya da koyayım. Hadi yürü. Arkadaşlar köylü var arkanı görüyor musun?
Hı, arkadaşlar böyle gidecek ama daha kolay. Böyle. Merak etmeyin, köylü güvenli. Buradan geçecek. Üçüncüsü de arkadaşlar buradan labirent değil, işte böyle şöyle hop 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 böyle geçecek işte arkadaşlar. O zaman koyalım hemen. Hemen koyalım zombiyi. Hadi bakalım IQ'nun kaç? Arkadaşlar siz de görüyor musunuz? Vay meyve. Oha, bir sürü meyvem oldu. Sen niye? Niye ölmüyor ya? Bir daha koyayım arkadaşlar. Oha, altın zırhlı çıktı. Bir daha koyuyorum. Arkadaşlar bu testi geçemediler be. Arkadaşlar son testi göstereyim. Bu son test. Şimdi buraya arkadaşlar koyacağım. Buradan koyduktan sonra buradaki köylü gidecek ya da daha tehlikelisi burada ölecek arkadaşlar. Bakın şimdi. Arkadaşlar buna bakın. İçeri giriyor ve bir sürpriz bekliyor. Golem saldırsana be. Golem. Bakın arkadaşlar bir tane daha koyayım. Direkt ona sataşıyor. Şimdi bayağı bir koyayım bakayım şöyle. Arkadaş. Hop hop hile yapma. Bakalım. Aha arkadaşlar savaş açıyorlar. Şuraya koyayım da ye. Bakalım.
Arkadaşlar bakın. Şeye gidiyor. Normal ana. Bunlar akıllı olanlar o zaman. Bunlarsa akılsız. Bir tane patlatıyor zaten uçuyor. Arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı. Bir dakika ya, şu ne? Köylü mü cadı mı o? Arkadaş. Cadı. Pislik cadı. Arkadaşlar hemen şunu el. Cadı seni. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.